Çok güzel.
Aa, arkaya baktım. Bir şeyler yaptım.
Oğlum yine shot call'lar verildi ya. Yine shot call'lar verildi ya.
Oy.
Adam video çekti lan.
Bomba.
Oo.
Pentat lan adam.
Oğlum adam.
Bomba. Bomba yaptı adam.
Oğlum herif video çekti lan. Oha.
Ama izin vermeyecekler galiba. Ya Drake'i alıyorlar ya buraya geliyorlar. Okey, Drake'i aldıkları için burayı pushlayıp çıkabiliriz. Ezreal'la bu Drake işini yapıyoruz ya biz.
Evet yani de. İyi bari aradan bir tane beklenmeyen bir combo geldi ona. Biraz nefes almalık.
Ne satış koydu ya kardeşim. Flash'ı mlaşı duruyor. Ha, exhaust ya da. Helal lan sana kanka. Oy, ne diyorsun sen lan? What the fuck? Yayıncıymış galiba.
Kanka. Aldığı için geçiyorum.
Pyke mı geliyor? Yok. Pyke daha base'de. Güzel. Bedava kill.
Büyük bir evimiz olduğu için sorun olmaması lazım aslında. Aa, yürüyerek dodge'layamamam kötü oldu ya. Oynarız bu arada.
Kötü oynuyorum ya. Daha biraz zor olacak. Yapmayalım bunu. Sektirdim bana ama onu. Ekstra durarak. Ama o dive de çok kötü plandı. Komple ikimiz de sıçtık yani burada. Ben önceki trade'de biraz sıçtım. Yine de kazandık ama. Şimdi ikimizi de öldürme hareketi gerçekleşti.
Çıkmıyor ama. Belki şuradan bir kill çıkar.
Cana'yı da öldürdüm. What the fuck? <laughs> Ya ne yapayım bu oyunda ya?
Buna da dive atamayız gibi. Dur bakayım. Bota dive atacağız. Canım az ama yani.
Abi ben neden muteliyim, bir şey yapmadım.
Ya ben FF vermek istiyorum ya. No IQ ya Varus. Adamın geldiğini görüyorum kanka. Kaçsa da geliyorum ben de.
O ne? Ha, Elise. Ya o kadar çok kostüm çıkıyor ki oyunlarda artık. Anlayamıyorum anasını satayım. GG.
Kai'Sa'yı arıyorum.
Kai'Sa base'e gitti bile şuradan. Bak şuradan.
Gitmiş evet. Şuna baksak ya Kemal ultisine.
Oh.
<laughs> O ne lan? O Zoe Bubble'ı niye fazla vurdu?
Okey, güzel. Çok fed adam ya.
Aa, ben ölmem diye şey atmadım da.
Birkaç farklı cephede fight çıktı bir anda. Sevmediğimiz olaylardandır. Aa, yetmedi Gale Force'um. Gale Force'la öldüreyim dedim. Ne kadar kötü oynadım. Ay. Lan Gale Force'la nasıl vuramadık o adama böyle? Allah Allah.